Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Fidan nasıl seçilir? Fidan ne zaman ve nasıl dikilir? Buyurun birlikte izleyelim. Özellikle alacağınız fidanın aşılı olmasına dikkat edin. Şu fidan aşı yeri işte burası. Bunlar da bu şekilde. Zaten aldığınız fidancıya sorun. Şöyle sertifikalı olduktan sonra da korkmayın. Özellikle kök tarafından toprağa dikim yaparken yaklaşık dört parmak bu şekilde bırakacağız. Yani şu seviye çok önemli. Eğer bu aşı noktası yukarıda olursa o fidanı almayın. Yarın öbür gün size sıkıntı yaşatacak demektir. Bu şekilde yaklaşık dört beş parmak mesafeli olarak toprağa dikim yapılacaktır. Toprağa dikerken aynı zamanda rüzgarın hakim yönü çok önemlidir. En çok nereden sert olarak esiyorsa şu aşının sırt tarafını rüzgara doğru vermeniz gerekiyor. Mesela aşı şu taraftan geliyor. Aşı bu şekilde. Eğer rüzgar bu şekilde eserse bu fidanın herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama tam tersi bu şekilde eserse bunu yarın öbür gün buradan ayırıp kırabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Sert rüzgar nereden esiyorsa, mesela buna bakalım. Sert rüzgar benim bu taraftan doğru esiyorsa dikimi yaparken şu şekilde dikeceğiz ki sert rüzgar bunu buradan zorladığı kadar zorlasın, herhangi bir sıkıntı olmaz. İlk budamasına geldiği zaman ilk sene biz bunu aldık, budayacağız. Aşı noktasıyla budama yeri çok önemlidir. Aşı, aşı sırtı burası. Aşı sırtı burasıysa budama yeriyle aşı arasında yaklaşık elli santimlik bir mesafeyi ölçüyoruz. elli santim üst tarafından aşının aksi yönünde bir göz vereceğiz. Mesela şuraya baktığınız zaman bu yanlış budanmış. Şimdi ben size burada doğrusunu da seçeceğim. Aşı noktası nerede? Aşı sırtı burası. Şöyle geldiğimizde buradan değil, aksine öbür taraftan ilk dalını vermesi lazım. Şu lideri buduyoruz. elli santim mesafeden buduyoruz lideri ve aşının tam karşısında bir göz bırakmamız gerekiyor. Ama burada burada bırakmışlar. Yani hem burada aşı sırtı hem burada dal olduğu zaman bu buraya başlayacak kasmaya. Yarın öbür gün sıkıntı oldu. Dengeli olması lazım ağacımızın. Şimdi doğru budama hangisi olmuş? Örneğin bu. Aşı sırtı burası. Şuradan geliyoruz. Lideri budamışlar ve aşının sırtının tam aksine gözü bırakmışlar. İşte buradaki dal uzayacak yarın öbür gün. Bu ilk terbiye budaması.
Dalımız uzadı. Yarın öbür gün bu dallardan iki üç tane dal çıkacak. İkinci, üçüncü sene diye terbiye budamamıza devam edeceğiz. Aynı şekilde mesela bu da doğru budanmış. İşte bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış budandıktan sonra hiçbir anlamı yok bunun. Alacağınız fidanın üzerinde hastalık olmamasına dikkat edin. Yapraklarını kontrol edin. Herhangi bir yapışkanlık varsa bunlar unlu bitlerin öz suyudur. O fidandan uzaklaşın. Hatta o fidanlıktan da uzaklaşın. Fide alırken özellikle tüplü, yani bu şekilde saksı içinde olanları tercih edin. Ve bir ila üç yaş arasında olsun. üç yaşı geçmesin. Bu görmüş olduğunuz bir yaşında. Şuna baktığımızda bu iki yaşında. Bunu nasıl anlıyoruz? Ana gövde. Gövdeden çıkan birinci dal. Buradan bir dal daha çıkmış olsaydı bir yaş, iki yaş, üç yaş diyecektik. Bunlar bir yaş. Hatta bunların budaması bile yapılmış. Bunlar da ters dut. Yani dut yukarı doğru değil, tam tersine aşağı doğru büyümeye başlar. Burada e, bir yanlış anlaşılma var. Ters T aşı yapıldığından dolayı dut, ters dut aşağı doğru büyüyor diyorlar. Ama öyle bir şey yok. Normalde T aşı yapılmış, yine ters T yapılmış. Bunun sebebi şudur. Dutta, incirde özellikle aşı yaparken fazla suyu akıtan ağaçlarda ters T yapılır ki bu aşı yeri tutsun diye. Bunda ters T yapılmış ama bu ters dut olduğu için yapılmamış. Dut olduğu için yapılmış. Öyle söyleyeyim. Ters T yapınca ağaç aşağı doğru büyüyecek diye bir şey yok. Üzerinde meyve olan fidanı almayın. Çünkü ilk dört sene normalde bu fidanların biz meyve vermesini istemiyoruz. Bu fidan kaç yaşında? Bakalım. bir anaç gövde. Şurada. iki gelmiş. üç bu dalımız. Yani üç yaşında. Yani dört yaşına kadar aslında meyve vermesini istemiyoruz. Biz dört yaşına kadar açmış olan çiçeklerini normalde bunları yolmamız gerekir ki ağacımız bizim ergenliğe varsın. Yani ergen olabilsin, kendini büyütsün. Kendini büyüttükten sonra aradan dört sene geçtikten sonra meyve vermeye başlarsa daha çok meyve verir. Ağaç kendini toparlamış olur. Ama siz ikinci senesinde, üçüncü senesinde ben bir an önce meyve almaya başlayayım dediğiniz takdirde fidana zarar vermiş olursunuz. Erkenden meyve vermesi sakıncalıdır. O yüzden de üzerinde mesela limonda, mandalinada fidanları gördüğünüz üzerinde meyve var. Kesinlikle onu almayın. Burada şeftali üzerinde meyvesi var. Bu konuda bilinçli olmazsanız bu fidan satan ablamız gibi üç yaşındaki meyve vermiş bir fidanı size bir buçuk yaşında diye satmaya çalışır. Ya güvendiğiniz yerden satın alın ya da beni izlemeye devam edin. Daha kaç yaşında bu? bir, iki, üç.
Bir buçuk. Ya, üç yaşında yok.
bir, iki, üçüncü dalı var.
Evet. Üç yaşında.
Bunlar da açık kök fidanlar. Tüplü fidan değil. Bunların dikim zamanı farklıdır tabii. Siz yine de bu şekilde tüplü fidanları tercih edin. Bunlar sizin için daha faydalı olacaktır. Yerine adapte olması çok daha rahat olacaktır. Ve istediğiniz zaman dikimlerini yapabilirsiniz. Kendime bir şeftali fidanı aldım. Şimdi onu bahçeye dikerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Buyurun birlikte izleyelim. bir iki santim ucundan şu kılcal kökleri kesmek buna fayda sağlar. Çürümüş kök var mı onları kontrol ediyorum. Şu sağlam mı kökümüz? Sağlam. Mesela şunu keseceğiz. Kök bakımını bir kere yapabiliriz zaten. İkinci, üçüncü defa yapılamaz. Şu anaç gövdedeki köke dokunmuyoruz. Sadece uç köklerde budama yapacağız. Kök budaması yaparken bazı köklerin bir iki santimetre ucundan kesin. Bu sayede fidan iyileştirme hormonu salgılayacaktır. Bu da kök gelişimine fayda sağlar. Çukurumuzu açtık. İçinde taş falan varsa onları topluyoruz. Şöyle biraz eski toprağından, kendi toprağından biraz koyuyorum buraya. Fidanı buraya dikerken aşı noktamız burası. Aşı noktası topraktan yaklaşık dört santim beş santim yukarıda olması gerekiyor. Daha fazla değil. Şimdi hakim rüzgarı ben burada hesaplayacağım. Şu şekilde yapacağım. Aşının sırtını kuvvetli olan rüzgara, kuvvetli olan rüzgar buradan esiyor normalde burada. Bu yüzden bu şekilde koymam lazım bunu. Ki estiği zaman kırmasın. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz. Böyle yaparsa yarın öbür gün bunu kırabilir. O yüzden sırtına vereceğiz aşının. Şu şekilde böyle bunun dikimini yapacağız. Şimdi fidanı aşı noktasının altına şöyle tutup kendimize doğru çekip aynı zamanda fidanın etrafına şöyle bastırıyoruz. Aynı zamanda bunu çekiyoruz. Bu şekilde çekmemiz köklerinin daha iyi hava almasını ve yerleşmesini sağlayacak. Damlama sulama sistemimizde ağacın etrafına su verecek şekilde. Böyle ayarlı. Kök tarafına değil, kılcal köklerin uzayacağı yere. Bu şekilde etraftan suyu almalı. En iyi sulama şekli budur. Fidanı diktikten sonra can suyunu, yani ilk suyunu mutlaka veriyoruz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.